Ne düşünüyorsun?
Pasaport kaç günde çıkar diye düşünüyorum.
Birkaç gün sürer herhalde. Ha bu arada ben otelden konuştum. Pasaportunu çıkartana kadar kimlik kimlik deyip senin canını sıkmayacaklar. Sıkıntı yok. Ayrıca ben 10 gün falan daha buralardayım. Yani oteldeyim. Eğer herhangi bir şeye ihtiyacın olursa, yani olur ya, insanlık hali, paraya falan. Yardımcı olmak isterim. Sevinirim.
Teşekkür ederim.
İstanbul'da yakının yok mu?
Kimsem yok. Aslında etrafımda çok fazla insan yoktur benim. Mesafelerim vardır. Öyle kolay kolay kimseye güvenmem.
Anladım.
Ama sen ilk andan enteresan bir şekilde hayatıma giriverdin Süpermen gibi.
Önünde kızın birini yere düşürüp çantasını alıp gidiyor. İnsan yardım etmez mi? Bizde eder. Yani bunun için süpermen olmaya falan gerek yok. İnsan olmak yeter.
Şimdi de hiç alışık olmadığım şekilde hiç karşılık beklemeden yardım etmeye çalışıyorsun.
Çok mu tuhaf? Sen olsan yardımcı olmaz mıydın? Cebinde paran yok mu? Bir şeye ihtiyacın var mı demez miydin?
Bilmem. Ama sen adına çok yakışır bir adamsın Şeref.
Teşekkürler.
Beni merak etme. İdare edecek kadar param var. Zaten İstanbul'da çok fazla kalmayacağım. İstanbul'a annemin mezarını bulmak için geldim. Şu an nerede olduğunu bilmiyorum ama bulacağım. Sonra son kez vedalaşacağım annemle. Sonra bir daha belki de dönmemek üzere gideceğim buralardan.
Arzu edersen ben sana yardımcı olurum.
Eminim yaparsın. Sağ ol. Her şey için.
Bugün en sevdiklerinden biri ölecek. En sevdiğin kim düşün Kuzey. Kimi harcamak, kimi kurtarmak istersin? Senin gerçekten canını alacağım.
İyi günler, hoş geldiniz efendim.
Günaydın.
Ne oldu?
Hayatımda hiç konuşmadığım kadar çok konuştum bütün gece. Çenem düştü resmen.
Seninle konuşmak benim için de çok keyifliydi.
Benim için de çok değişik bir gece oldu. Sayende İstanbul'a hasretimi de giderdim.
Hı.
Öyle.
İyi, buna sevindim.
İstanbul'u nasıl bu kadar iyi biliyorsun?
İş için geldikçe dolaşıyorum.
Buraya gelirken böyle bir gece geçireceğim hayatta aklıma gelmez.
İyi ki gelmişsin.
Simit peynir şahane fikirdi bu arada.
Evet.
Buraya en yakın simit fırını nereden buldun öyle eline koymuş gibi?
Ben bilirim.
Bak ne yap biliyor musun? Önce gir güzel bir duş al. Ondan sonra da temiz bir uyku çek. Ben de aynısını yapayım. Sonra akşam görüşürüz, tamam mı?
Tamam.
Ha bir de kimlik olmadan dışarı çıkma sakın. Hani madem İngiliz vatandaşısın, herhangi bir terslik olmasını istemem. Anladın mı? Konsolosluğa da bir an önce haber vermen lazım. Pasaportunu kaybettiğine dair. Polis zaptı falan da gerekiyor.
O zaman kaldığım yerde belli olur. Neyse ben annemin mezarını bulayım. Ondan sonra giderim karakola da, konsolosluğa da artık.
Hayırdır, sen birinden mi kaçıyorsun? Hı? Yoksa aşk meşk. Geride kalbi kırık bir adam mı var? Hı?
Hayır. Yani öyle biri yok. Hayır.
Sevindim.
Neden?
Senden hoşlandım.
Ben de.
İstanbul'a mı gitmiş? Allah kahretsin.
İyi geceler Süpermen.
İyi geceler.